Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem nohut büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eğer ki size yapılmışsa, bunu düşünüyorsanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız ve bu kağıdı evinizin etrafında yakıp toprağa savurunuz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.